Suat abinin dediğini yapalım.
Hepiniz hoş geldiniz.
112 Sage, 112 Sage, 98 112 Sage.
Bir gözümde var Sharingan, ondan yaratmaz tahribat. Kafamın içi Taliban, Sasuke'ye dedim ki inat. Diğer gözümde Rinnegan yani.
Amına koyayım.
Hocam dur. Koyma.
Bak hele hakkı önemli işi
Bura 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 bura.
Ya oğlum ne kesiyorsun? <laughs> Taktik yapacaktım amına koyayım.
Oo, bu adam 31 vurdu benim elomda.
Ha, Chamber diff.
Ya onu yapmayın işte kanka.
Allah'ım öyle
vurdu. Bana gibi gelecek. Hocam love love işte love.
Onu nasıl bıçak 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 bıçak.
Ne yapıyorsunuz lan?
Neyse
Anlamını çalmasan iyiydi hocam.
Ya abi ya. 105 vurdum Fade'e short.
Helal lan.
Saldıranlar kazandı.
Helal lan sana.
Hemen.
Sektere hoş.
Siktir lan.
Ya hiç hey yarram he.
Yıl var mı?
Double door var, bir tane double door var. Hepiniz oraya bakmayın, bir tane double door var.
Yok. Alo.
Ay amına koyayım. Emin. Ay amına koyayım harbiden.
35 birim.
Karıştı anamızı sikersin işte, bizim takıma gelince böyle amına koyayım.
Oğlum kırsana.
Oldu mu abi?
Versene.
C long aç, C açıl, C aç.
Tamam vuracağım.
Gel bu Spikes'ın. Spikes'ın.
Ya sen.
Oğlum double door aç.
Oğlum desene smoke gidiyor.
Etti 3.
Dur.
Bekle.
Bir düşman kaldı.
Of. Vallahi
Bir mermi var.
Bildirim atsaydın dakika bir.
Created with free version.
Gel. Öf, Allah iyi.
Ay.
Vay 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 vay. Dif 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 dif.
Taraf değiştirmeden önce son
Aa var burası var. <laughs> Tala.
At
Tepen atsana lan.
Mal
Tepe at, tepe at.
Bekle beni, sen geç sağıma.
Kaçtım.
Bir düşman kaldı.
Oğlum çizeydim lan buna. Oğlum siz niye satıyorsunuz amına koduklarım?
Niye buraya kuruyor
Spike yerleştirildi.
Helal. Enes skor tablosuna bak, senin üstünü bitirmişim.
22 bit yapacak bir şey yok kardeşim.
Nana nana.